Allah Resulü'nden bir rivayet var. Beni çarpan bir rivayettir. Hani Mustafa İslamoğlu tüm hadisleri inkar ediyordu ya. Yok efendi. Kur'an'a, akla, vicdana aykırı olanlarını reddediyorum. Çünkü Allah'ın peygamberi Kur'an'a aykırı laf söylemez. Tamam mı? Allah'ın Resulü akla aykırı da bir şey söylemez. Dolayısıyla çünkü o Kur'an'la öğrendi dini. Kur'an'dan öğrenmediği bir din uydurmadı. Kur'an da gönderen Allah ise, ben öyle inanıyorum. Aklı yaratan da Allah ise birbiriyle çelişemezler. Budur.